Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi yıllardır beklediğim o güncelleme geldi. Oğlum sonunda oyuna bir güncelleme geldi ya. Oğlum oyun hafta artık biraz değişti. Görmüş olduğunuz gibi Cadılar Bayramı'na özel böyle bir şey yapmışlar oyuna. Yani diğer oyunlarına yapmışlar mı bilmiyorum ama bu benim hoşuma gitti. Bakın burada bir Halloween seçeneği var. Onu seçince oluyor. Bir şimdilik Easy'de oynayalım. Hani bir oyuna bakalım diye. Bakalım sesli açayım. Oğlum oyunun müziği bile değişmiş o derece. Hadi başlayalım. Acaba oyun nasıl olmuş? Dur sesi de biraz açalım. Oo, bura bir baya renk olarak baya değişmiş. Bu ne lan? Lan? O ne lan? Granny mi lan bu? Bu şimdi ne oldu? Ben anlamadım. Oğlum bir ses geliyor ama neyse. Oğlum ne yapmışsınız lan oyuna? Ay. Lan. Oğlum Granny'e ne olmuş? Oğlum sanki karakter biraz hızlanmış mı? Bana mı öyle geliyor? Ya kusma o evladım, kusma kusma. Lan burada yarasalar var. Dur bekle. Bu arada kanalizasyona bakacağım ama orayı da merak ettim. Şu an oğlum oyuna ne yapmışlar? Allah'tan o kadar beklediğime değdi bu güncelleme. Yani herhalde. Dur bir bahçeye bakalım.
Lan oğlum. Ulan bizimkiler dakika başı mesaj yazması aslında. Oy. Bu ne lan? Dur bekle, bu ne? Ölü fare. Hı, Granny şeyde. Bu fareler bizi ısırıyor mu? Evet, ısırıyormuş. Aa. Dur bekle. Ananı. Oğlum kaç kaç. Uy, son anda kurtulduk ha. Tamam, Granny içerideyken ben şu camdan kaçayım. Dur bekle, bari ben bunu alayım. Yani o tam burada silah. Taş. Oğlum bu bile değişmiş lan. Oğlum görmememe rağmen korktum ha. Dur bekle, o bir gelsin. Onu ilk önce Granny ilk önce bir bayıltalım, aradan atalım. Lan oğlum bu ne ya, her yerden bir şey geliyor. Tamam, buna da gelir artık. Geliyor devi. Ya reis senin ne işin var burada? Kus Allah için kus. Hey senin. Allah.
Ya Granny çekil. Granny. Dur bekle, burada bir şey. Devam ediyoruz. Tamam, sende kırmızı anahtar var, geç. Bunu tekte vurabilir miyim? Yani genelde vuruyorum. Bakayım. Bu iskelet hala aynı. Ben bir yukarıya gideyim. Lan bu gene geldi. Allah için pus. Seni. Oğlum evladım, tamam tamam, çok güldünüz. Yani bugün yetmez mi? Bakalım burada bir değişiklik var mı? Bence burada ben çok bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Oğlum benim anlam bu niye yere düşünce ses çıkarmıyor? Çok garip değil mi? Oo, dur bir dakika. Değişmiş gibi. İlk önce asansöre gidelim. 2'ydi galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam 2'ydi. Oğlum benim aklım hala o jumpscare'da lan. Oğlum her yerde. Tamam, karpuz çıktı. Karpuzdan her çıkabilir. Oğlum buna ne olmuş lan? Lan o burun ne? Oğlum bu nasıl bir fake lan? Hadi reis.
Tamam. Ya bir de son bir merak ettiğim yer kaldı. Hacı bu Slendrina'nın olduğu yer nasıl oldu iş? Belki orası da değişmiş olabilir. Bekle, Granny bir buraya gelsin. Oğlum bayağı ses çıkardık ama. Dur bir dakika. Aga şimdi çok zor bir şey yapacağım. Slendrina'ya bakmak için bunu yapacağım. İlk önce Granny buraya kadar bir gelsin. Granny gel bakalım. Tamam. Şimdi Allah ne verdiyse koşacağız. Koş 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 koş. Ya of, bu gene kustu ya. Şimdi Granny'yi yok et. Hem Granny'yi yok edeceğiz hem de Slendrina'ya bakmış olacağız. Oğlum bir de düşse tutturamıyormuşum. Oğlum hadi bu nerede kaldı? E oğlum bu değişmemiş ki.
Bak. Hı, kamera lan. He. Demek ki bir an kamerayı. Siktir. Neyse oğlum, Granny son bir kez öyle, sonra videoyu kapatırız. Granny gel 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 gel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.